Evet arkadaşlar. Arkadaşımın bana hediyeleri var. Kümesimizin yeni üyeleri var. Kış kış kış. Tavuklarımız biraz hırçın saldırıyor. Bu kuyruksuz cins var ya, arkadaşımızın öyle civcivleri var. Kış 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 kış. Onlardan sağ olsun. Tavuklarım yaşlandı, daha yumurtlamıyor dedim. O da bana 4 tane bu kuyruksuz cinsin, artık yani civcikten birkaçı çıkmış, böyle büyümüşler bayağı. İnşallah bunları tavuklarını şey yapacağız, horozlarını ona vereceğiz. Horoz istemiyoruz biliyorsunuz. Kümes burada şikayet oluyor. Çok güzeller ama yani. Sizinle paylaşmak istedim. Kümesimizin yeni üyeleri. Bir maşallahınızı, beğenmenizi, yorumlarınızı beklerim. Arkadaşlar 5 tane. Bir tanesi bayağı bir büyük. Ha, kaçtı. 5 tane. 4 tanesi öyle de bir tanesini sanki yok, onu da aynı şekilde. Hepsi kuyruksuz. Bir tanesinin renkleri şöyle çok değişik bir renk. Karışık. Diğerleri hep siyah. Karışıklık da var, kırıcılık da var. Şu çok tatlı. Şu da en büyükleri. Balta ibik galiba. Kış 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 kış. Kış. Yürü git. Kış kış kış. Gel. Evet. Tavuklarımız da tüydeler. Tüydeler. Ondan sonra onlar da biraz durgun bu aralar. Lider tavuk tabii, onda bir şey sıkıntı yok. Ama diğerleri çok durgun.
Çağırıyor arkadaşlar. Kış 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 kış. Evet. Arkadaşlarını hep çağırıyor. Bunları onlar vurmasın diye böyle küçük bir gurku koyduğum bir kümes vardı. Biraz karanlık oluyor. Oraya koydum. Şimdilik büyüyene kadar orada olacaklar. Bu şekildeler. Onları bugün birazcık böyle dışarıya saldım. Buradan da Ulvi arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Hediyeleri için. Allah razı olsun ondan. Evet arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.